Evet arkadaşım merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Furkan Hoca. Şimdi de polinomlarda soru çözümün ikinci kısmına geldik. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Bana bir px polinom vermiş. iki x küp eksi dört x kare artı ax artı b polinomunun diyor. X artı ikinin karesiyle bölümünden kalan x artı beş ise a artı b toplamın kaçtır? Hmm, hocam güzel bir soru. Evet. Peki abi hemen hemen size öncelikle hemen şunu diyeceğim. Bu sorunun iki tane çözüm yolu var. Ben size ikisini de göstereceğim. Hangisi kafana yatarsa. İkinci yol e, benim kendi kullandığım bir yol. Hani çok fazla yerde görmedim. Hatta hani bu e, son yıllarda hani hiçbir kitapta bile görmedim desem yeri var. Ama çok kullanışlı bir yol. Size onu da göstereceğiz. Ama önce bir herkesin çözdüğü yoldan çözelim. Sonra bizim kendimize ait e, demeyelim. Zaten e, böyle bir yol e, var ama hani çok fazla kullanılmıyor. İkinci yol olarak da onu gösterelim. Şimdi hemen abi ilk yol nedir? Şimdi öğrencim bunu gördüğü zaman hemen hoca bize ne demişti? Bölümünden kalan gördüğün anda hemen öncesini sıfıra eşitle. Yani hemen abi x artı ikinin karesini sıfıra eşitle. Aynen abi. Hemen bunu bir açalım. Birincinin karesi çarpımının iki katı ikincinin karesi eşittir sıfır. X kareyi yalnız bırak. X kare eşittir eksi dört x eksi dört. Demek ki ben x kare gördüğüm yere eksi dört x eksi dört yazacağım. O zaman benim hemen buradaki px polinomunu bir düzenlemem lazım. Aynen abi. Hadi hemen gel bir düzenleyelim. X küp, x küpü x kare çarpı x diye. Eksi dört x kare artı ax artı b. Bak şimdi hemen şöyle eşittir'i soldan atalım. İşlem uzayacak çünkü birazcık. X kare gördüğüm yere artık ben eksi dört x eksi dört yazıyorum. Çarpı x. Eksi dört çarpı eksi dört x eksi dört x kare gördüğüm yere yazıyorum. Ax artı b. Zaten eşittirin sağı ne olacak? Kalan neymiş abi? X artı beşmiş. Demek ki burası da x artı beş. Peki hadi hemen şimdi bak burayı içeri dağıtacağız ama düzgün dağıtacağım. Bak burada iki x var. iki x'i içeri dağıtıyorsun. iki x'i. Aslında şu x'i de hemen şuraya yazıp yapsana hoca ya. Bizim kafayı karıştırıyor. Tamam. iki x ile çarparsak ne olacak? Eksi sekiz x kare. Eksi sekiz x. İçeri dağıt. Artı on altı x artı on altı. Artı ax artı b. Zaten eşittir x artı b. X artı beş. Peki hocam hala x kare var. Demek ki hala x kare gördüğün yere bunu yazacaksın. sekiz eksi sekiz çarpı eksi dört x eksi dört. Bak bunu sakın yazmayı unutma. Bunu unutursan abi zaten var ya olay Arap saçına döner. Evet. Hadi abi son hamle otuz iki x artı otuz iki eksi sekiz x artı on altı x artı on altı artı ax artı b. Hadi artık x artı beşe de yazalım. Hadi hemen bir düzenleyelim. on altı eksi sekiz sekiz otuz iki daha kırk x. otuz iki on altı daha kırk sekiz artı ax artı b eşittir x artı beş. Hocam hemen bir x'ler var. Hemen bunları bir x parantezine alalım. Aynen abi, hadi gel alalım hemen. Artı sabitleri de bir tarafa yazdık. X artı beş, x'in katsayısı ne burada? bir mi? Demek ki burası bir olacak. O zaman a artı kırk eşittir bir ise buradan a eksi otuz dokuz. Bunu bulduk. Hemen hemen kırk sekiz artı b eşittir beş ise at karşıya. B nedir? Eksi kırk üç. A artı B ne olur hocam? Eksi seksen iki olur. Hocam çıkar mı? Çıkar abi. Niye çıkmasın? Çıkar. Bu çözüm yolu arkadaşım böyle. İşlem hatası yapmaya o kadar müsait ki anlatamam yani. Her an işlem hatası yapabilirsin. O yüzden çok dikkatli olman lazım. Bu bunun birinci yolu. Hani herkesin çözdüğü yol diyebilirim bak. Herkesin çözdüğü yol. Şimdi ikinci yola geçiyoruz. Size güzel bir yöntem göstereceğim. Şuraya ikinci yol diye de yazalım. Şimdi hocam, abi birazcık başka bir konudan yardım alacağız. Tabii ki de hangi konudan abi? Türevden yardım alacağız. Hocam ama türev müfredatta yok. Abi olmasın. Olmasın. Senin işine yarıyorsa sen kullan. Sana kimse niye kullandın diye soramaz. Peki hocam, evet. Şimdi eğer ki, eğer ki polinomun konu anlatımını izlediysen benim kanalımda, oradan e, son videoda olması lazım. E, bunun kullanımını orada gösteriyorum. Hemen burada da şimdi bir küçükten bir zaten size bilgi vereceğim. Hocam x artı ikinin karesi diyor ya. Abi o zaman e, demek ki demek ki burada iki tane bilinmeyen var. Çünkü niye? İkinci kuvvet verirse sana iki tane bilinmeyen vermek zorunda. üç verirse üç bilinmeyen. Ama sana kolay kolay üç bilinmeyen vermez. Peki hocam e, mantık neydi? X artı ikiyi sıfıra eşitliyordum. X artı iki eşittir sıfır. Buradan x eşittir eksi iki. O zaman e, diyordum ki bak şimdi x eşittir eksi iki ya abi. Şimdi üstü ikinci kuvvete kadar ya. O zaman benden adam şunu istiyor. X gördüğün yere eksi iki yaz diyor. Ama burada bir de kalan var. Kalanda da eksi iki yaz. beş eksi ikiden üç. P eksi iki üç. Bir de birinci türevinde eksi iki yaz diyor. Hocam burada gene eksi iki, eksi iki mi yazacağım? Hayır abi, artık birinci türev ya. X artı beşin de birinci türevini alacaksın. X'in türevine bir. Demek ki bunda da kalan bir olacak.
Hocam videoyu durdur, tekrar baştan izle. Şimdi hocam ikisini bulduk. Tamam abi, evet. Hemen gel bir x yerine bir eksi iki yaz, üçe eşitle. X yerine eksi iki yazıyorum, üçe eşitliyorum. P eksi iki eşittir. Eksi iki yazıyorum. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. iki ile çarptık. Eksi on altı. Eksi ikinin karesi artı dört. Eksi dört ile çarp eksi on altı. Eksi iki yazdık. Eksi iki a artı b eşittir üçe. Hemen bunu bir düzenle. Burası eksi otuz iki. At karşıya. Eksi iki a artı b eşittir otuz beş. Bu bir köşede kalsın. Bu bir köşede kalsın abi. Hocam ben türev bilmiyorum. Abi rahat ol, şimdi gösteriyorum. Anlattığım kadarını bilmen senin için yeterli. Bak şimdi hemen. Hemen gel önce bir Px'in bir türevini alalım. Abi mantık şu. X'in kuvvetini yanına indiriyorsun. Çarpım olarak bak x'in kuvvetini yanına indiriyorsun çarpım olarak, üstü de bir azaltıyorsun. üçü indirdik aşağıya. üç kere iki altı. X küp de üstü bir azalttık. X kare oldu. Eksi ikiyi indirdim aşağıya. iki kere dört sekiz. iki idi üstü. Üstü de artık bir oldu. Üstünde ne var? E, gizli bir var. E, biri indirdim aşağıya. A. A çarpı birden A. Artık x üzeri sıfır olduğu için orası bir oldu. Onu bir daha yazmıyorum. Bunun yanında x üzeri sıfır mı var abi? Evet. E zaten sıfırı indirirsen sıfır çarpı sıfır çarpı B olacak. O da sıfır olacak. Onu hiç yazmaya bile gerek yok. Demek ki benim türevim şu oldu. Hemen gel burada x yerine eksi iki yaz. Eksi ikinin karesi dört. altı kere dört yirmi dört. Eksi, eksi sekiz çarpı eksi iki artı a eşitmiş neye? bire. Düzenlersek hemen ne olacak? yirmi dört artı on altı artı a eşittir bir. Buradan kırk artı a eşittir birden a eşittir eksi otuz dokuz. Abi a'yı bulduk. Hemen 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 şurada. Şunu hemen bak şuraya alıyorum. Eksi iki a artı b eşittir otuz beşti ya. A gördüğüm yere eksi otuz dokuz yazarsam eksi iki çarpı eksi otuz dokuz artı b eşittir otuz beş ise bununla bunu çarp yetmiş sekiz artı b eşittir otuz beş. At buraya. Buradan b ne olur abi? Eksi kırk üç olur. E, hocam ikisini toplarsak gene eksi seksen iki bulursun. Hocam e, diğeri de uzundu, bu da uzun. E, ben niye bunu kullanacağım? Abi emin ol, emin ol. Bu daha kısa. Bak bu daha kısa ve işlemi daha uzatmadan daha basit hamlelerle çözüyorsun. Senin karşına genellikle x artı iki ile bölümünden kalan kısmını kolay kolay sana e, vermeyebilir. Hani adam sana bak şunu da söyleyebilir. Eğer bu polinom x artı ikinin karesine Tam bölünüyorsa zaten o zaman işin çok daha kolay abi. Hemen o zaman p eksi iki eşittir sıfır. P'nin birinci türevinde eksi iki eşittir sıfır diyecektin. Ama burada kalan verdiği için işlemi uzatıyor adam. Ama yine diyorum çok mükemmel iki çözüm yaptık. İkisini de anla, sana çok faydalı olacağına inan. Peki hemen şimdi geldik altıncı sorumuza. A, B, C diyor tam sayılar olmak üzere. Bana gene bir Px, Qx polinomları vermiş. Polinomları için diyor P iki eşittir sıfır olduğu biliniyor. Hocam bir kere P iki sıfırsa demek ki abi iki bunun bir kökü. Yani iki bunun bir çarpanı. Hocam çarpanı demek polinomun kökü demek. O zaman iki bu polinomun kökü ise demek ki benim x eksi iki bu polinomu sıfır yapan birinci dereceden denklem mi olur? X eksi iki. Niye? Çünkü ben x eksi ikide x gördüğüm yere iki yazarsam sıfır yapıyormuş. Evet. Hemen sonraki kısmını okuyorum. Qx polinomunun diyor kökleri aynı zamanda Px'in de kökleri ise, yani Qx'i sıfır yapan değerler Px'i de sıfır yapıyormuş. O zaman e, demek ki ben buradan şunu mu anlıyorum? Px'in çarpanlarından biri de Qx mi? Evet abi. O zaman benim Px polinomu bir x eksi iki vardı ama ondan önce hocam ne vardı? Bir a çarpanı vardı değil mi? Hatta ben buraya a demeyeyim çünkü bak burada da a varmış. Buraya Muğla'nın m'si diyelim. M çarpı bir x eksi iki olacak. Bir de qx'im ne abi? X kare eksi beş x artı iki. Benim artık px'im bu. Peki bu neye eşit olacakmış? iki x küp artı ax kare artı bx artı c. Şimdi hocam hemen benim burada bir m'yi bulmam lazım. Hemen ben bir oradan bir m'yi bir aradan çıkartayım. Bak şimdi hemen sakın hepsini çarpma. Hepsini çarpıp da A B C'yi de elde edersin ama sana daha kısa bir yol göstereceğim. Bak şimdi. Hocam ben eğer x ile x kareyi çarparsam x küp. Ben x küple de m'i çarparsam mx küp mü gelecek buradan? Mx küp. Sonrakilerin benim için bir önemi yok şu an. E, e, eşittir iki x küp bla bla. Hocam bir kere bu polinom eşitliğinden m ne olacak abi? iki mi olacak? Aynen hocam. M iki olacak. Evet abi M iki. Bak artık m'i buldun. Bak yine diyorum hepsini tek tek çarpıp x kareleri x kare katsayısını, x küpleri x küpe, x'leri x'e sabitle sabitle eşitleyip A B C'yi hepsini toplam bulabilirsin ama işlem çok uzar. Hataya mahal vermemek için ben sana öncelikle hemen şöyle gösterdim. M'yi iki bulduk mu? Bulduk. Bak hocam zaten burada dikkat et. Sadece x ile x kareyi çarpınca zaten x küp elde ediyorum. Ondan dolayı hemen m'i bulduk. Demek ki artık benim px polinomum abi ne oldu? iki çarpı x eksi iki çarpı x kare eksi x artı iki.
Hocam, hocam hemen yukarı geldik. Adam bana A artı B artı C'yi istiyor. Ben burada x yerine kaç yazayım ki A artı B artı C elimde kalsın? bir yazacağım değil mi? O zaman hemen şurada ben bir bir yazayım, bir P biri bulayım. Çok güzel. Hadi hemen gel abi. bir yazdık. iki çarpı eksi bir çarpı birin karesi bir eksi beş artı iki eşittir. Eksi iki. Burası da eksi iki. dört. Demek ki abi P bir dörtmüş. Hemen gel ilk denklemde x gördüğün yere bir yazıyorsun. P bir eşittir. Bak x gördüğüm yere bir yazıyorum. birin küpü bir. iki oldu yani orası. Artı A artı B artı C eşittir. P bir neydi abi? dörttü. At bunu karşıya. A artı B artı C eşittir iki oluyor. Şuradaki hamleyi kafaya güzel yaz. Çok kullanışlı bir yer. Bilgin olsun. Peki. Bu kısmı da böyle hallettikten sonra. Şimdi geldik yedinci soruya. Dördüncü dereceden diyor gerçel katsayılı Px polinomunun diyor köklerini vermiş. Kök neydi abi? Polinomu sıfır yapan x değerleri. Tamam. Bir de P sıfırı on sekiz vermiş. Hmm, hocam zaten bu dördüncü dereceden adam bana dört tane kök vermiş. Bu benim demek ki kök bulmamı istemiyor. Evet abi ama bunun ben neyini bilmiyorum abi? Dördüncü dereceden terimin e, baş katsayısını bilmiyorum. Yani benden adam onu bulmam için bu bilgiyi vermiş. Şunu. Peki o zaman hemen gel bir senle bir dördüncü dereceden bir polinom yazalım. Yazarken de bunlara bakacağım. Eksi bir, bir, iki, üç bu polinomun kökleriymiş. O zaman hemen benim e, baş katsayıyı ben A'la mı gösteriyordum? Aynen. A çarpı eksi birin polinomu sıfır yapması için x artı birin bir çarpanı olması lazım. birin sıfır yapması için x eksi bir, ikinin x eksi iki, üçün de x eksi üç. Kökü demek polinomu tam böler. Yani bundan sonra bir kalan yok diyor adam bana. Peki bunu bulduk. Tamam abi. P sıfır on sekizmiş. Hemen x yerine sıfırı yapıştırıyorsun. A çarpı sıfır yazdık bir, sıfır yazdık eksi bir, sıfır yazdım eksi iki, sıfır yazdım eksi üç. Eşittir on sekizmiş abi. Hemen burada yap. iki eksi altı a ise eksi altı a eşittir on sekiz ise her tarafı eksi altıya böldük. A eşittir eksi üç geldi. A'yı buldun eksi üç. Hadi hemen gel. X küplü terimin katsayısı. Bak şimdi hemen gel abi bir P x'i bir baştan güzelce bir yazalım. A neydi? Eksi üçtü. Hemen yazdık. Bak şimdi bunları gene böyle amele gibi yazma uzun uzun. X artı bir çarpı x eksi bir ne? X kare eksi bir. iki kare fark. Bununla da bunu çarparsan eğer x kare eksi beş x artı altı.
Peki hocam, peki. Adam benden neyi istiyordu? Px polinomunun x küplü terimin katsayısı. Tamam hocam ama hepsini tek tek, abi ne tek tek çarpıyorsun ya? Senin zamanın önemli, değerli. Tek tek çarpma. Şöyle düşün. X kare ile neyi çarparsam x küp elde ederim? X'li bir şey olacak. Yani abi eksi beş x'i çarpacaksın. Eksi bir ile zaten çarpıp da x küp elde edebileceğin bir şey yok. Sadece x kare ile x'i çarparak elde edebilirsin. O zaman eksi üç çarpı bununla bunu çarptık. Eksi beş x küp oldu. Eksi eksi gıdıklayacak da abi artı olacaktı. on beş x küp. Terimin x küple terimin katsayısı on beş olacak. Hmm, güzel. Geldik sekizinci sorumuza. Birazcık farklı renkle yazalım ya. Evet arkadaşım. Ee, gerçel sayılı e, baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinomu her x gerçel sayısı için diyor bu ifadeyi sağlıyormuş. Hocam bu ne böyle ya? P eksi x eşittir eksi px. Abi inşallah bir yerden tanıdık geliyordur. İnşallah bir yerden tanıdık geliyordur. Hocam içerideki eksiyi dışına kusmuş. Ha, ya sanki böyle bir şey bir fonksiyonda vardı ya. Hocam hani bir e, tek çift fonksiyon vardı. Aynen abi bak işte bu tek çift fonksiyonlardan ikisinden birisi. Ama hangisi acaba? Hocam içindeki eksiyi dışarıya kusuyorsa bu abi bir tek fonksiyondu. Tek fonksiyon. Hmm, hocam tamam. Tek fonksiyondaki mantık neydi? Hocam tek fonksiyondaki mantık x'in kuvvetleri sadece tek sayı olacaktı. Yani çift kuvvet olmayacaktı. Aynen abi. Aklında bin yaşa. O zaman hemen geldim üst tarafa. Üçüncü dereceden bir polinom. Hemen Px yazdık. Eşittir. Ee, baş katsayısı bir. Tamam. O zaman demek ki üçüncü dereceden polinomun baş katsayısı bir ise o zaman abi bu x küple başlayacak. Artı. Şimdi x kare olmayacak değil mi? Çünkü niye? Tek fonksiyonda sadece tek kuvvetler olacaktı. O zaman x'li bir şey olacak. Evet. Ama x'in katsayısını bilmiyorum. Ax diyorum. Başka bir sayı olacak mı? Olmayacak. Çünkü niye? Eğer sen buraya sabit sayı yazarsan onun yanında x üzeri sıfır vardır. O da çift fonksiyona girer. Ondan dolayı. Bak olay bu. Peki benim artık Px polinomum şu hal oldu. Adam bana hangi bilgi vermiş? P iki on iki. Bak adam bana bir tane polinomun sonucunu verdiyse demek ki soruda bir tane bilinmeyen vardır. O da nedir? Zaten A'dır. O zaman demek ki bana bunu adam niye vermiş? A'yı bulayım diye. Gerçekten çok mükemmel bir soru. Artı iki A eşittir on iki. ikinin küpü sekiz artı iki A eşittir on ikiden attık karşıya. iki A eşittir dört. A eşittir iki oldu. Artık A'yı buldum. Artık o zaman Px polinomunu gönül rahatlığıyla yazabilirim. X küp artı iki x olur.
Peki bunu yazdıktan sonra neyi istiyormuş adam benden? P üçü. O zaman hemen hadi bir x yerine bir üçü yapıştıralım. üçün küpü artı iki çarpı üç. üçün küpü yirmi yedi artı altıdan otuz üç cevabını buluruz. Şimdi gençler güzelce ne bu soruları da analiz et, tekrar çöz, deftere yaz, kesinlikle yaz. Kendin çözmeye çalış, mantığını anla, yorum yeteneğin gelişsin. Bunlara birazcık önem ver. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.